Hocam neden bayram kutluyoruz? Kısaca bir sebebinden bahseder misiniz?
Oruç tutmak beş günde haramdır, caiz değildir.
Peki Peygamber Efendimiz bayram geldiği zaman nasıl hazırlık yapardı?
Bir eksik görüyoruz, bütün artıları siliyoruz. Yani bir insanın bir eksisi bütün artılarını silmez. Küstüler, ilk selamı veren, ilk arayan, ilk soran, ilk barışı imzalamak için adım atan.
Bayram namazını cemaatle kılamayan bir kimse, yetişem, yetişemeyen bir kimse kendi kılabilir mi?
Ben şunu e, söylemek istiyorum. Çok zorlanacaklar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili izleyenler, yeni bölüme hoş geldiniz. Hocam sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Hocam biliyorsunuz malumunuz önümüz bayram, Ramazan bayramı. Bununla ilgili hocam neden bayram kutluyoruz? Kısaca bir sebebinden bahseder misiniz giriş olarak?
Bayramı neden kutluyoruz? Biliyorsunuz dini bayramlarımız var ve milli bayramlarımız var. Bayram haddi zatında sevinç günüdür. Tabii biz burada dini bayramları konuşuyoruz. E, dini bayramlarımızda bir kurban bayramı var, bir de Ramazan-ı Şerif bayramı var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye teşrif ettiğinde eğlence günleri vardı Medine-i Münevvere halkının. Mâ hâzânil yevmen, bu nedir dedi, sordu oradaki insanlara. Kâlu kunnâ nel'abu fîhimâ fil cahiliyye. Biz cahiliye döneminde ya Resulallah bugünlerde eğlenirdik. Dolayısıyla biz bu adetimize devam ediyoruz. Onların eğlence günü, yani bayram günleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kad ebdelekumullahu bihima hayran minhuma. Allah o iki eğlence bayram gününüzden daha güzelini sizlere ikram etti, onları değiştirdi. Yevmel adha ve yevmel fıtri. Bu da kurban ve Ramazan-ı Şerif bayramları. E, Ramazan-ı Şerif bayramı inşallah önümüzde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lis-saimi ferhaten. Oruçlu için iki sevinç vardır buyuruyor. Bir, her iftar açtığında, bir de Rabbisine kavuştuğunda. Şimdi bayram otuz günün sevinci olmuş oluyor. otuz günlük orucun iftarını açmış oluyoruz. E Müslüman tabii o günlerde sevinçli olmalı, mutlu olmalı. Bu sebeple kutluyoruz.
Peki hocam diyelim ki Ramazan'da oruç eksiği olan bir kimse seferiydi vesaire bir gün orucunu tutamadı, yirmi dokuz gün tuttu. Bunu bayramla birleştirebilir mi? Bayramın ilk günü oruç tutabilir mi? Ramazan bayramında oruç tutulur mu hocam?
Oruç tutmak beş günde haramdır, caiz değildir. Bunlardan bir tanesi de Ramazan-ı Şerif bayramıdır. Geriye kalan dört günde Kurban Bayramı'nın dört günüdür. Niçin haramdır? Allah Celle Celaluhu bize yiyin diyor. O gün eğlenin diyor. O gün sofralar kurun, birbirinize ikram edin diyor. O gün oruç tutmak Uygun değil. Ya bir gün sonra tutabilir. Ramazan-ı Şerif için. Kurbanda ise dört günden sonra tutabilir.
Yani ilk günü haricinde ondan sonraki günler orucunu tutabilir.
Evet. Ramazan-ı Şerif'te ilk günü hariç daha sonra tutabilir.
Peki hocam, günümüzde Ramazan-ı Şerif ayı geliyor. Bunun için hazırlıklar yapılıyor. Güzel kıyafetler, temizlik yapılıyor vesaire. Peki Peygamber Efendimiz bayram geldiği zaman nasıl hazırlık yapardı? Hem bayrama nasıl hazırlık yapardı, hem namaza nasıl bir hazırlık yapardı?
Evet, tabii ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim örneğimiz, önderimiz. Öncelikle Resulullah Efendimizin yapmış olduğu şey hem toplumsal yani sosyal yönüyle hem Rabbisiyle olan bir ilişkisi ki ikisi de bize örnek. Resulullah Efendimiz men kâme leyleteyl ideyni muhtesiben lillah, kim bayramın o iki bayram gecelerini ihya ederse lem yemut kalbuhu yevme temutul kulub, kalplerin öleceği günde onların kalpleri ölmez. Hadis-i şeriftir. Yani Resulullah Efendimiz bayram gelmeden önceki geceyi ihya ederdi. İbadet yönünü söylüyorum. Diğer yönden, sosyal yönden temiz güzel kıyafetlerini tabii ki giyinmesi, güzel kokular sürünmesi, eğer imkan varsa hediyelerin alınması, işte bizde şimdi tatlı yapılıp ikram edilme adeti var. Bunlar güzel şeylerdir. E bunların yapılması, akraba ziyaretleri, sıla-i rahim olmazsa olmaz. Bayram böyle bir bayram, neşe, sevinçtir ki kabirdekilere bile uzanıyor. Bayram namazından sonra elhamdülillah bu güzel yani. Var, daha devam ediyor örfümüz. Kabirlere gidiyoruz, geçmişlerimize Yasin Şerifleri okuyoruz, dualar ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'te okumuş olduğumuz o hatimleri, mukabelelerin hediye ruhuna, işte babalarımız, dedelerimiz, geçmişlerimizin ruhuna hediye ediyoruz. Onları da sevindiriyoruz. Çocuklarımıza hediyeleşmek, eşlerimizle, akrabalarımızla, bunlar çok güzel olan şeyler ve olmalı da. O gün insan mutlu olmaya çalışmalı. O gün kalbinde darlanma, sıkıntı olsa da yüzünde onu belli etmemeli ve sevinç izhar etmeli. Sevinçli durmaya gayret etmeli ve belki de bayramların şu günümüzde bizim için en önemli meselelerden bir tanesi dargınların barışması. Bu bayram günü eğer biz bu işi yapamayacaksak biz ne zaman yapacağız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem La yahillu li muslimin en yehcura ahahu fevka thelâfeti leyalin. Bir Müslümanın üç gün peş peşe, üç gün bir Müslüman kardeşine küstürmesi caiz olmaz. Yeltakiyani feyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ. Karşılaşırlar, o ondan yüz çevirir, o ondan yüz çevirir. Şimdi telefonunu engelliyor. Efendime söyleyeyim, mesajlarına engelliyor. Bu, bu engelleme, bu selamı kesmedir. Bunlar caiz değil. İşte bana böyle yaptı. Ya ne yaptı? Ticaretimizde insanları tolere ediyoruz. Dünyalık menfaatlerimizde görmemezlikten geliyoruz. Allah için, dostluğumuz için, yani kusursuz insan arıyorsak bunlar yoktur. Kusurlarımız olacak. Bizim en büyük eksiklerimizden bir tanesi Yusuf kardeşim ne biliyor musun?
En büyük. Bir eksik görüyoruz, bütün artıları siliyoruz. Yani bir insanın bir eksisi bütün artılarını silmez. Bir eksiği olabilir, bir kusuru olabilir. Baktığınızda bizim belki onlarca kusurumuz var. Dolayısıyla biz kardeşimizde bir kusur gördük, oldu, kalbimizde kırıldı, darılabiliriz. Ama bu üç günden fazla sürmemeli. Bayramlar bizim için bir nimettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve hayruhum ellezî yebde'u bisselam. İlk başla, başlayan kimse en hayırlısıdır. Küstüler. İlk selamı veren, ilk arayan, ilk soran, ilk barışı imzalamak için adım atan. Hatta başka hadis-i şeriflerde haksız, ya haklı, yüzde yüz haklı, muhatabı haksız, buna rağmen giden kimse ona cennette bir köşk bina edilir. E biz öyle olmalıyız ama maalesef bu noktada biraz kusurlu ve eksik kalıyoruz. Çevremizdeki insanlar, yani bizlerin de duyarlı olması lazım. Mesela sen bir kardeşinle veya akrabanla dargınlık yaşadın ve ben bunu biliyorum. Benim aracı olmam lazım. Bu hususta birbirlerine efendim aslında seninle konuşmak istiyor ama işte biraz mahcup oldu, utandı, şey yapamıyor. Aslında seni seviyor, senin hakkında güzel konuşuyor. Velev ki söylemese bile bu haberleri getirerek onların kalplerini ısındırmaya çalışması lazım. Ama bizde maalesef öyle değil. Tam tersine adam kötü bir söz söylüyor, sen onu duymuyorsun. Sonra o geliyor senin hakkında böyle dedi, kalbine saplıyor o sözü. Biz ara bozucu, fitne çıkarıcı değil de sulh edici olmalıyız. Bayramlarda bunun için ganimettir. Bir dargını barıştır bayram gününde, o gün senin büyük bir bayramındır. Barışırsan o en büyük bayramındır. Onu biz başlatalım. O benden büyük, o benden küçük, o haklıydı, haksızdı falan. Bırakalım ya. Biz adım atalım. E dönmüyor. Biz adımımızı atmakla mükellefiz. Ben adımımı attıktan sonra benim telefonuma bakmazsa, kapısını bana açmazsa, selamımı almazsa benden sorumluluk gider. Ama biz bu adımı atalım. Bayram bu yönüyle de emin olun. Sadece kendi yönümüzden düşünmeyelim. Biz belki kimseyle dargın olmayabiliriz. Kimse bize kızmamıştır, küsmemiştir. Biz de yapmamışızdır. Ama çevremizde böyle insanlar varsa aracı olmalıyız ve çok büyük bir mükafattır. Sevgili Allah bize estaizu billah. La hayra fi kethirin min necvahum illa men emara bi sadakatin ev ma'rufin ev islahin beynen nas. Hiçbir mecliste, oturumlarda, toplantılarda hayır yok diyor Allah Celle Celaluhu. Ancak şu üçü müstesna, ben sonuncusunu söylüyorum uzatmamak için. El islahu beynen nas. İnsanların arasını sulh etmek, düzeltmek, barış ortamı sağlamak. Bir Müslümanda bu duyarlılık olmalı. Bırakın küskünlüğü teşvik etmeyi, Barıştırmak için bahanelere sarılmalı. Allah'ım bizi onlardan etsin.
Önümüzdeki bayram inşallah herkesin, bütün küslerin barıştığı, bütün düşmanlıkların bittiği bir bayram olur inşallah.
Amin. Amin.
Peki hocam, bayram namazını diyelim ki kaçırdık, kalkamadık vesaire. Bayram namazını cemaatle kılamayan bir kimse, yetişem-, yetişemeyen bir kimse kendi kılabilir mi veya hangi vakte kadar kılabilir?
Kılamaz. Dolayısıyla vakit konuşmamıza gerek yoktur. Bayram namazı toplulukla kılınan bir namazdır. Aynı cuma gibi cemaat şartı vardır. Dolayısıyla bir kimse vaciptir. Kaçırmamaya dikkat edecek. İnşallah kılarız.
Kadınlar peki bayram namazına katılabilirler mi?
Kadınlara aynı cuma gibidir. Farz değildir. Ancak kadınlara uygun ortamlar varsa iştirak etmelerinde bir beis yoktur. Yani bayram namazına gideyim. Afrika'ya gittiğimizde bunu görüyoruz. Kadınlar, bütün çoluk çocuk, bütün herkes geliyor. Açık sahralarda kılınıyor. Bir sevinç, bir coşku. Ama bizim Türkiye'de o örf yok. Yani kadınlar e, iştirak etmiyor. Neye mahal vermeyecekse katılmasında bir sakınca yok. Ama eğer kadın erkek karışacaksa, edecekse onlarda tabii ki sıkıntı olur.
Aslında o anda da hocam kadınlar evde kahvaltı hazırlamakla meşgul oluyorlar. Çünkü Ramazan'dan sonraki ilk kahvaltı olduğu için öyle de bir durum var.
Evet, o yönüyle baktığımızda o da olur tabii yani.
Evet.
Ama bayram diye sen götür kahvaltıyı hazırla, ne olur.
<laughs> İnşallah hocam.
Değişsin işler.
Peki hocam, Ramazan'dan sonra biliyorsunuz Şevval ayı geliyor. Şevval ayı orucu diye işte görüyoruz, duyuyoruz, okuyoruz. Bununla ilgili de seyircilerimize kısa bir bilgi verirsek inşallah daha istifadeli olur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta bize çok ciddi bir teşviği var ve buyuruyor ki men sâme sittete eyyamin ba'del fıtri. Kim bayramdan sonra altı gün oruç tutarsa, ki Ramazan'dan sonra Şevval ayı geliyor. Kene temâme seneti, sanki bütün yıl oruç tutmuş gibidir. Sonra Resulullah Efendimiz şu ayet-i kerimeyi okuyor. Estağfirullah. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilik getirirse ona on kat mükafatı var. otuz gün oruç tutuyoruz. Dolayısıyla üç yüze tekabül ediyor. altı gün oruç tuttuğumuzda altmış, üç yüz altmış gün senenin tamamını oruçlu geçirmiş oluruz. Peş peşe de tutabiliriz. Ayrı ayrı da tutabiliriz. E, mümkün mertebe tutmaya gayret edelim ama ben şunu e, söylemek istiyorum. Çok zorlanacaklar. Ben de öyle zorlanıyorum. Ramazan-ı Şerif'te şu an rahatız. Niye rahatız biliyor musunuz? Şeytanlar bağlı. Şu an toplumda e, hep beraber bir e, eyleme girmişiz. Artı şeytanlar bağlı. Şevval ayında geciktirenler çok başaramıyorlar. Mümkün mertebe böyle pazartesi, perşembelere de getirerek yapılsa Aliyül A'la, yani çok daha güzel olur. Allah'ım bize de amel etmeyi nasip etsin inşallah.
Yani hocam orucu aya da dağıtabiliriz diyorsunuz değil mi?
Tabii tabii.
Yani Ramazan hemen bayramın hemen sonrası altı gün tutmamız gerekmiyor.
Yok, öyle bir şart yok. O ay içinde tutulması.
Anladım hocam. Allah razı olsun.
Ha.
Peki hocam, bayramla alakalı da sorularımız bu kadardı.
Sevgili izleyenler, bir bölümün daha sonuna geldik. İnşallah hepinizin Ramazan-ı Şerif ayı mübarek olsun. Bizlere de dua edin inşallah. Videoyu izlemeyi ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.